Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Mart iki bin yirmi bir Cuma lingfield Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağı dört üç yeterli gibi duruyor. Ama beş ile bir de yazılabilir plase ayağı için. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir numara yurt dışında sürdürek çıkıyor. Bizde de sürdürek. yedi numara oranı bire ondan bire altı buçuğa gelmiş. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ekonomik oyunlar için birinci ayak bir yedi yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki numarayı ilave edebilir. ikinin oranı biraz geriliyor ama jokeyinden dolayı yazmak gerekir geniş oyunlar için. Yani birinci ayak bir yedi ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki numarayı ilave edebilir. İkinci ayak yedi, sekiz, altı, dört, beş. Üçüncü ayak yedi, sekiz, on iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, on bir, onu ilave edebilir. Aslında en karışık ayak üçüncü ayak. Yani yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim üçüncü ayağa. Dördüncü ayak beş, bir. Beşinci ayak on numara oranı bire ondan bire beş buçuğa düşmüş. Ekonomik oynayanlar beşinci ayakta on numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar altı, beş, bir, ikiyi ilave edebilir. Yani ekonomik oyunlar için beşinci ayakta on numara tekimizdir. Daha da geniş oynayanlar altı, beş, bir, ikiyi ilave edebilir. Son ayak sekiz numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar son ayakta sekiz numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar yedi ile biri ilave edebilir. Yani ekonomik oyun şu şekildedir. Birinci ayak bir yedi, ikinci ayak yedi, sekiz, altı, dört, beş, üçüncü ayak yedi, sekiz, on iki, dördüncü ayak beş, bir, beşinci ayak on tek, son ayak sekiz tek şeklindedir. Lingfield Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.